İkolojik'ten selamlar. Yepyeni videoda hepiniz hoş geldiniz diyorum arkadaşlar. Dostlar bu videoda URCAN vs üç bronz izleyeceksiniz. Ama URCAN üç bronza karşı silah yarışı şeklinde oynayacak. Nasıl yani silah yarışı şeklinde oynayacak İko derseniz de URCAN klasikten başlayacak ve her kill aldığı roundda silahları gitgide güçlenmeye başlayacak. Videolara nasıl katılıyoruz diye çok fazla soran arkadaş olmuş. Videolara Instagram hesabımdan katılıyorsunuz dostlar ama İkolojik T V değil, İkolojik hesabından. Ve dostlarım çok fazla yorum görüyorum. Abi ben senin kanalı bir senedir izliyormuşum ama abone değilmişim gibi. Lütfen abone butonlarımızı kontrol edelim. Bana en büyük desteği abone olarak olursunuz. Hazırsanız videoya geçelim dostlar. Evet arkadaşlar, bir URCAN vs üç bronz videosuna hoş geldiniz. Silah yarışı, silah yarışı şeklinde.
Lan ne oluyor lan?
<laughs> Ne oldu kanka?
Ne bileyim öyle bağırdın ya sen, ben de bağırayım. <laughs>
Senin kafanı.
Silah yarışı şeklinde olacak dostlar. Klasikten başlayacağız. Klasik, Ghost, Sheriff, ondan sonra Stinger, Bulldog, Guardian, ardından Marshal, Operatör, Odin ve Vandal ya da Phantom oynayacak URCAN. Kankam bir roundda bir tane adam vurman yeterli. Ya adam vurduğunda ikinci round bir üst silaha geçebiliyorsun. Roundu kazanman önemli değil. Kazanacağını düşünüyor musun kardeşim? Hoş geldin.
Hoş buldum. Ben kazanabileceğimi düşünüyorum ya. Biraz da zorlayabilir. Ben bir haftadır oynamadığım için bilemedim.
Evet arkadaşlar, URCAN ne zaman ikolojik pardon psikolojik videosuna çıkacak olsa bir haftadır oynamıyor, iki haftadır oynamıyor.
İnşallah.
Şansıma da <laughs> benim Urcan'ın eğimin körelmiş hali geliyor. Kanka bana çok fazla şey mesajı geliyor.
Harbi ya.
Abi adam kendi kanalına aylardır video atmıyor, nasıl ikna ettin de <laughs> sen, sana video atıyor. <laughs>
Evet ya, ben kendi kanalıma hiç atmıyorum artık valla. Hazır iki video var aslında da duruyor öyle yani. Atacağım bir ara artık herhalde.
O at yorumlarda gördüm, millet şey başlatmış. Bunu takipten çıkalım da bo- boykot yapalım.
Evet, boykot başlıyor ya. Vallahi evet, atacağım galiba mecbur artık. <laughs> Millet ayaklanmaya başladı.
<laughs>
Ne yapayım?
Oy, B'de zannediyorlar seni.
Hiç sanmıyorum ya. Taret de sıkıyor full ama.
Bakalım fark edecek mi solundaki Brimstone'u? Aha lan fark etti. Brimstone'un umurunda değil. <laughs> Kanka adamın umurunda değil. <laughs>
Ne oluyor oğlum ya? Allah Allah.
İnanılmaz.
Tareti de çekmiyor. Oğlum! Lan yanlışlıkla vurdu, bilerek mi vurdu?
N T kanka, N T. Direkt sprey attı ya, flash'ını yemedi.
Dur, silahım değişti. Oğlum çok komikti Brimstone ya.
Kanka adamın hiç umurunda değil shower. Ne?
Garajı niye bırakmışlar tamamen?
<laughs> Kanka yani adamlarda bronz yani baktığın zaman.
Allah Allah.
Game sense.
Neon C T'den rotate'e falan mı oynuyor oğlum? Nasıl bronzluk bu?
<laughs> Bombata yazar kanka. Düzgün öğretememiş oyun insanlara.
Tabii efendim.
Evet arkadaşlar, silahı Ghost'a geçti. Round'u kazanamadı ama. Aa, klon taklidi.
Oh!
<laughs>
<laughs> Oğlum T P'mi duymadılar mı?
Kanka duymadılar sen. Bu arada flash'ı da kırdığını da anlamadı. <laughs> Sen dönene kadar fark etmedi.
Evet oğlum.
<laughs>
Oğlum bunlar o zaman T P falan beklemiyor. Ben devam ya böyle T P ile.
Zıplayalım. Kanka çok sallamıyorlar gibi ya. T P M P falan, anladın mı?
Ben şu tareti bir kırayım o zaman.
Doldukları.
O bir beni rahatlatsın en azından. Puşlamaz bunlar, bekler gibi. Ses duydukları yere pat diye dönüyorlar ya. Çekti tareti direkt.
Çekti mi alarm botu?
Evet.
<laughs>
Işınlanma.
Dur ya da şöyle bir T P bırakayım.
Gidiyorum.
O T P'nin belki sesini anlamazlar.
Ya kanka URCAN çok düşünüyor ya.
Long'dan gelen varsa da o T P'yi takip eder.
İnanılmaz. Hiç hiç umuru, <laughs> umurunda değil adamlar.
Sahte ışınlanma.
Bak bunu yedi şu an. Bunu yüzde yüz yedi. Yememiş abi, olabilir. Ne yapıyorsun oğlum?
Emci.
Klona sıkarsa çok komik olur. Oğlum orb alıyorum. Klon olabilir miyim ben ya?
Oh!
Yeter be.
Helal.
Tarek bir düşman kaldı.
Helal.
Şansın yok.
Bu adam yine arkasına bakmayacak kesin.
Bakıyor mu?
Vallahi bakmıyor. Vallahi de bakmıyor.
<laughs>
Tek tabanca.
Ya, umrunda değil, umrunda değil.
Şansları tükendi.
Kanka sen şey yapıyorsun ya, T P M P atıyorsun, bir şeyler yapıyorsun ya.
He, galiba o takmıyor.
Kimse olduğu yerden kımıldamıyor.
Evet.
<laughs>
Şimdi dur, üç kill aldım. Sheriff, Stinger, Bulldog mu oluyor direkt yoksa bir mi artıyor?
Ay Şerif Şerif şu an Şerif. Dostlar videoya çok ufak bir ara veriyorum ve sizlere kabasakal online nokta com'dan bahsetmek istiyorum. Güvenilir ve hızlı V P'lere ulaşmak için Kabasakal Online'a kayıt olabilirsiniz. Bir aşağıda bulunan referans linkimden kayıt olursanız da bana da çok büyük destek olmuş olursunuz. Ben de V P'lerimi buradan alıyorum. Hakikaten de çok hızlı yolluyorlar. Yer yerde yanda indirim oranlarını görüyorsunuz. Çılgın indirimler olabiliyor. Hakikaten fiyatları da uygun ve en hızlı şekilde de elinize ulaştırıyorlar. Ve sitede bir de çekilişler kısmından bahsetmek istiyordum. Sitede çekilişler kısmı var. Çekilişler kısmından sadece Valorant özelinde değil, hangi oyunu oynuyorsanız yer yer çekilişler oluyor. O çekilişlere de dilediğiniz gibi katılabiliyorsunuz. Lafı daha fazla uzatmadan iyi seyirler.
Spike düştü.
<laughs> Kanka kimse kımıldamadı yine.
Spike ben.
<laughs> Ya nasıl ya?
Aa, biri rotate atıyor. Şu an konuştuklarımı URCAN duymuyor arkadaşlar. Bas konuştayım.
Geri geldi Killjoy.
Aa, birimden timing.
Geldi burada.
<laughs> Nasıl başarıyorsun kanka her seferinde birini?
Oğlum ben değil, o nasıl başarıyor asıl?
<laughs>
Allah Allah.
Bir düşman kaldı.
Ananı burada ne yapıyor lan? Demek ki diğeri de C T'den geliyor.
Son otuz saniye.
Döneyim hadi. Ya da dönmeyeyim ya.
Yük yok.
Dur lan dönüyorum. Eğlence olsun. Bu yine C T'dedir. Yo, T P geçti.
Son on saniye.
Spike yerleştirildi.
Ne yapıyor bu? Oo, cross'u ne güzelmiş lan.
Aa!
Oy. De. <laughs>
Oğlum bu adam beni vurup duruyor. İki kilo var.
Anti kanka, anti. Kanka Stinger'a geçtin bu arada, haberin olsun. Ben bir bronzların lobiye gidip neden asla hareket etmediklerini soracağım.
Vay çok iyi abi.
<laughs> Merak ediyorum.
Taret gibi duruyor hepsi. Sadece Neon hareket ediyor galiba. Onu da hiç görmüyorum.
<laughs>
O da çok hareket ediyor galiba.
Bir gidip geliyorum bir dakika. Beyler bir şey soracağım. Oğlum niye hiç hareket etmiyorsunuz siz?
Abi şimdi A'ya dönse T R T falan var ya, o yüzden korkuyorum ben dönce.
<laughs> Oğlum habire arkalanıyorsunuz. Hiçbiriniz put gibi duruyorsunuz böyle.
Abi T P nereye atıyor anlamadık ki.
<laughs> Aha duydu. Şeyi Neon'u duydu.
Altına.
<laughs> Oğlum altına mı? Niye bakmadın? <laughs> Anti.
İki defa da çok kötü oynadım.
Anti anti. Elinize sağlık.
Bir düşman kaldı.
Geber.
Sakin ol, aldın.
Buraya bakmaz bu adam.
Vurdun, aynen orada. Vurdun.
Aa baktı, hayır baktı. <laughs> Hayır.
Tek tabanca.
Oo, sıfır iki saniyeyle.
Aa!
Anti mi oğlum? Anti. Biraz daha birbirinizle infolaşın ya. Geldim kanka.
Abi evet, Spike'ı bulamadığı için round'u verdiler <laughs> galiba.
Gafil avlı.
<laughs> Kanka yok, buldu da süresi yetmedi ya.
Oğlum çok zor buldu lan.
<laughs>
Ben ulti basayım artık ya.
Bu iş bende.
Baydı bu ultinin durması bende sürekli.
Kanka ya ne yalan söyleyeyim, yerini de ben söyledim adama.
Ya o bak orada durdum.
<laughs>
Bu Brimstone kesin buraya bakmayacak dedim bir de.
ben, ben söyledim orada git vur diye dayanam.
Geri gel. Beni özledin.
Ya. <laughs> Ananı bu ne yapıyor? Oğlum bu adam nasıl buralardan çıkıyor hep? Ben kuruyorum ya.
Spike yerleştirildi. Yem çıktı.
Ananı. Oğlum bu çocuk neler yapıyor?
Oy.
Bu Neon yüzünden vereceğim lan galiba. Oğlum bu Neon çok zekice oynuyor. Bu nasıl bronz lan? Oho! Molly çok tehlikeli yani.
Çıktın vurdun. Helal.
Bir düşman kaldı.
Oy.
Aa ne yapıyorlar?
Spike yerleştirildi.
Aa keşke diğer tarafa geçseydim.
Bakalım silahların artık istediğin silaha geçebildiğinde daha rahatlayacağım. Bu arada bir şey söyleyeceğim. Bir zorluk daha getirelim mi? Bir tane de Bucky ya da Judge getirelim mi?
Olur. Nasıl isterseniz.
Sahte ışınlanma.
Helal.
Çevir diyor.
<laughs> O zaman şimdi Marshall'dan önce bir tane Bucky getirelim sana kanka. Hazır ultin de var.
Oo evet. Olur. Ulti ile Bucky yapayım düz ya. Silahta Ghost Sheriff falan alabiliyorum değil mi? Ghost alayım.
Evet evet evet. Ama yani Bucky kullanmanı tercih ederim.
Bu iş bende.
Mermin biterse falan.
Tamam tamam bence de. Girdi mi acaba lan içine? Aa girmiş bak.
Geri gel.
<laughs> Niye Molly tuttu oğlum o?
Ne bileyim ya.
Kanka çocuğun bu arada smoke ajanı yokmuş. Smoke kalmış çocuğa. Brimstone da oynamayı bilmiyormuş, öyle dedi.
Yazık lan.
İşte burada. Geri dönme fake'i verip dönmeyeyim. Ya da direkt döneyim bence.
Dön kanka, çok çok umurlarında değil gibi çünkü.
Hiç zorlamayayım. Evet. <laughs> Evet.
<laughs>
Hala sıkıyorlar. İyi bari ben plant de atmayayım abi. Gidip vurayım arkadan bari, ne yapayım?
Bir düşman kaldı. Son otuz saniye.
Kanka bu sefer bu sefer çocuk ilk defa hareket etti, onda da fake yedi ya.
Spike yerleştirildi.
Bakalım buradan. Heh.
Ay ses verdi Neon ya.
Tek tabanca.
<laughs> Ya
Günü kurtardım işte.
yine bir şekilde arkalanmayı başardılar ha.
Büyütmeye gerek yok.
Oğlum çok eğlenceli lan. Çok güzel. Hiç kimse arkasına bakmıyor. <laughs>
<laughs> Bir sonraki challenge'da istiyorsan bunun biraz daha tryhard'ı gold'ları getiririz.
O goldlar beni yerle yeksan eder gibi geliyor ama.
Bu arada gold'lar, gold'lar iyi oynuyor. Gold'lar ya gold gold elo'da böyle
Evet oğlum, goldların eğimi.
Boş yere.
game sense falan filan bilmem ne başlıyor.
Evet, benim Gold Elo'da kazanmak için ısındığım bir gün, normal böyle oynadığım bir gün olması lazım.
Evet evet.
Şu an elim ayağım titriyor. Valorant ne bilmiyorum bile.
Bu, bu arada yani adamlar kötü gözüküyor ama dört dört yani.
Ha. Aa. Evet. E, Brim tek mi burada acaba? Brim'i hep tek bırakıyorlar.
Aa, Killjoy'un farkında değil. Bu arada arkadaşlar Marshall'dayız şu an. Bu silahtan sonra O P oynayacağım. Ay, Killjoy yakalandı.
Oh!
Ah, görmedi birimi.
Brimstone öldü.
Ama Marshall'la vurman lazım ha.
Aa, öyle miydi?
Evet.
Bir düşman kaldı.
Ha tamam, şimdi sayılır.
Oğlum hani istediğim silaha geçebiliyordum. Ha, şey için diyorsun.
Geçebiliyorsun ama silah yarışında Marshall o zaman karış full şerif oyna kanka.
Geçmek için, anladım.
<laughs>
Ya nasıl ya?
Son otuz saniye.
Ya nasıl ya? Ha, vuramadım ya bir de. <laughs>
Helal o.
Oğlum.
Var mı başka ustaya karşı?
<laughs> Yemin ederim aşırı eğleniyorum şu videoda ya.
Oğlum.
<laughs> Senin sana bir şey söyleyeyim mi? Bak senin sıradaki uzun videonu buldum. Senin Bronzilo'da T R serverında video çekmen lazım kanka.
Abi gerçekten ben demirde yaparken çok eğleniyordum da oyunda o
<laughs>
Gözlerine çök.
kadar çok smurf sorunu var ki bir parçasına da ben olmak istemiyorum ya. Yoksa keşke olsam. Klasik aldım abi, operatörle vuramayacağım için ultiyle. Ya da dur deneyeyim. Şunu şöyle bir...
Evet, silah operatörde arka... Ay, Killjoy'u fark etmedi.
Onlar biliyor mu benim silahımı şu an peki?
Yok.
<laughs>
Buranın döneri daha
Kanka.
Oğlum altıma sıçtım.
<laughs> Bu oyunda arkana bakmayı öğrenmen lazım kardeşim.
Çok gerçekten ya.
<laughs>
Yaptığım şeyi yedim en sonunda. Hayır abi ya.
Ne demişler? Gülme komşuna gelir başına.
Gerçekten tam olarak öyle oldu ya.
<laughs>
Bunlar şimdi piklemez artık bence. Ben o yüzden klasikle gidip birini öldüreyim.
Bu iş bende.
Aa yeni attı bunu.
Geri gel. Beni mi arıyor?
Hadi bakalım.
Aa leg attı.
Oy ulti açtı.
Hayır.
Aa ne güzel vurdu lan. Oh!
Oğlum omzunun kenarından sıyırdı. Ya.
Kanka çok iyi oynamıştın.
Ya leg gitti adama, şaka mı?
Taraf değiştirmeden önce
Ölmedi, bacağına gitti, zıplaya zıplaya Neon üstünde ne yapıyorsun oğlum?
Paraları harcayın. Cehennemde banka yok.
Enti.
Bunlar pek piklemiyor ya. Bir de ben hep B oynadım. Bu sefer de buradan pik arayayım.
Oo birim ayıktı. Şavra dönüyor.
Hadi şu silahtan kurtulayım ya. Bundan sonra Odin mi var?
Evet. Sonra is- ne istersen.
Defansta Odin iyi olur. Defansta
Oy.
Brimstone öldü.
O P de iyi olur aslında.
Sonra Vandal ya da Phantom geliyor bir tur. Sonra ne istersen. Farkında değil. Ay vuracağım, timing yiyecek.
Ya timing yedim. Sıçtım altıma ya.
Bu arada defansa geçene kadar iyi silahlara dönmüş olman iyi oldu. Çünkü artık öyle timing atman zor. üç sayıda girmeye çalışacaksın çünkü.
Evet. Orb toplayalım abi. Oğlum bu adam nasıl bronz ya?
İyi vurdu.
beş altı oynuyor bir de herif. Şu Odin'den hemen kaçmam lazım. En sevmediğim silah Odin neredeyse.
Bu arada benim Valorant'a başlamadan, yani Valorant'a ilk başladığımda kanka Hardstuck Bronze'dum.
Şimdi bir de short mu deneseniz?
İlk ilk oynamaya başladığımda. İsmim The Odin God'tı ve sadece Odin oynuyordum.
Zıplayalım. Silahları diyor.
<laughs>
Kullansanıza.
Bunu da şerif yapayım bari ya.
Brimstone öldü.
Ay.
Aa, yüz on bir yine oğlum, birine doksan bir birine yüz on bir vurmuşum ya.
Oğlum koşarak sıksan almıştın. Ben koşarak sıkacağını sandım.
Ya ben Odin'le keşke öyle yapsaydım.
Kalsanız bile sonuna kadar savaş.
Ne bileyim ben Odin'den ne anlarım. Neyse tamam, şimdi Vandal'a geçtik.
Evet, Odin oynamayı bilmediğin, gerçekten safkan bir Odinci olmadığın buradan anlaşıldı kanka.
Evet ya dur şimdi, neyse bunları ben dümdüz öldüreyim bu silahla, ne yapayım. Ulan birine yüz on bir birine doksan bir gitmiş ha.
Ee, art <laughs> Artık kanka sendeyiz.
Çok da low'muş ikisi de.
Vandal ya da Phantom kafana göre.
Gidiyorum.
İstersen işte Judge
Bakalım.
Gafil av.
maç bilmem ne neye istersen geçebiliyorsun. Pistolleri de istediğin gibi kullanabiliyorsun.
Ha öyle. Burayı bir temizleyeyim de sonra bakarız gerisine ya. Bunlar belli ki burada smoke atmadan girmez bence. Ya şaka mı bu stun?
Çekil.
Bir düşman kaldı.
Sakın kalkma.
Oh,
Oy! Kanka o
Günü kurtardım
çok korktum bir anda
stun'lı E S neydi
işte.
öleceğim sandım.
lan?
Büyütmeye gerek yok.
Ha!
Uzun bir hareket.
Ha!
Sen kafayı sıyırmışsın.
Hamam oynuyorlar, arkalıyorum şu an.
Ay. Solun farkında mı?
Spike A'da düştü.
Aa, burada olduğunu anlamadı.
Bir düşman kaldı.
Nice.
Sürpriz. Gidiyorum.
Spike yerleştirildi.
Aa. Lambaya girdiğimi duyurmasaydın bana oluşum bari.
Nice.
Çatır çatır bari lambaya koştu adam.
<laughs> Evet, ses vermese bu arada.
Ses vermese yine lamba düşünürdüm ama en azından
<laughs>
Tek tabanca.
emin olmazdım. <laughs> Al bak.
Var mı başka ustaya karşı gelecek
Hayır.
Ben bir bronzların
uzun?
Bu sefer.
lobiye gidip geliyorum kankam tekrardan.
Tamam tamam sen takıl.
Selam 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 beyler. Artık Vandal Phantom'a geçti.
Aleykümselam abi.
Sert silahlara geldi. Daha tryhard oynamanız lazım.
Aynen abi.
Kestirmeden. Hızlı hızlı.
Çok iyi.
Oo.
Ben smoke'tayım. Adam gör.
Hadi hadi hadi.
Tek
Bana daha hiç gözükmedi. Ben kaçar.
İnanılmaz. Urcan ne yapıyor şu an? İnfolarını toplamaya çalışıyor. Aa, açtı lan.
Ben kaçar. Helal helal helal.
Oo.
Helal eline sağlık.
Helal lan Neon. Ne güzel vurdun.
Neon harbi iyi oynuyor.
Eyvallah abi. A'da kayamaz.
Enti. Ne yapıyorsunuz lan?
Abi dönelim ya.
Ne yaptın?
Ha öyle mi? Plan dönmek mi? Bilmiyorum.
Neyse.
Ben anlamadım ne yaptığınızı da sordum öyle.
Ben de bilmiyorum, anlamadım. Şeyi de atamadım zaten.
Alarm botu kuruluyor. Sarmal bomba.
En son hiç peekleme, seninle aynı anda peekleyelim.
Alarm botu düştü.
Ayakta kalan son oyun.
Hayır. Enti.
Evet.
Elinize sağlık. İyisiniz ya arkadaşlar, ona sekiz ya.
Adam
Kazanıyorsunuz, öndesiniz. Moralinizi bozmayın. Ben biraz Urcan'ın lobiye geri dönüyorum. Kolay gelsin size. Başarılar diliyorum.
Tamam abi.
Abi bunlar niye long gelmiyor ya? Allah elim çarptı lan, yanlışlıkla attım neyse.
Yem çıktı.
Bekliyorlar sadece ya bronzlar şu an. Kanka bu arada sordum. T P'lerin kafalarını karıştırıyormuş. O yüzden hiç hareket etmiyorlarmış.
<laughs> Ya o nasıl bir mantık oğlum?
<laughs>
E bu ne?
Nerede olduğunu anlamaya çalışıyorlarmış.
Long yoktu.
Spike yerleştirildi.
Oha. Oho, buradan bu round çok zor abi. Zamanım kalmadı pek çünkü. Aa, vurdum sandım, bıraktım, kafasını sıyırdı.
Ay.
Hayır hayır. Oğlum.
Enti kankam.
Herif şey gibi, heykel gibi dikilmiş önümde, korktum a**ına koyayım. Sıfır korkusu var.
Evet.
Dümdüz dikilmiş.
<laughs>
İnsanın ruhuna korku saldı lan adamın duruşu. Bir döndüm arkamı, dimdik kocaman bir sakallı adam duruyor. Sıfır movement sıkıyor bana.
Sıfır hareket yok.
Dedim gözlerimin içine bakıyor oğlum. Acımı görmek istedi.
<laughs> Antişko hoş geldin kızım. Gel.
Ben açılayım en iyisi full. Aa, oynamışlar bu sefer.
Ben kaçar. Şok ver.
Gel, hoş geldin kızım. Bak Urcan ne yapıyor. Bakalım Urcan ne yapıyor.
Urcan birini vurdu. Sonra
İyi bari. Belki dönerler. Oha!
Bu iş bende.
Hunter ultiyi açtı.
Gidiyorum.
Diğerini vuracak mı?
Spike yerleştirildi.
İkisinin de yerini gördü Antişko. Gidiyor musun? Tamam git hadi. Sözünü tutamadım.
Geri gel.
Ay!
Aa, oğlum yüz yirmi üç vurmuşum. Şimdi yeter. Abi yok, ben bronzları yenemiyorum. Ben bu adamları yenemiyorum. Olmuyor yani. Benim bunlara normal Reyna falan alıp koşup vurmam lazım anasını
İster beş tane ister.
<laughs>
satayım. yüz yirmi üç yedi herif ya. Hepsi de C T'ye koşmuş. Oğlum bomba C T'ye kurulu değil. Siz niye C T'ye koşuyorsunuz?
Kanka bir de hiçbir molly falan da atmalar. Bak yani düşük kilonun tahmin edilemez yanı bu, anladın mı?
<laughs> Evet abi.
Yani hani <laughs> ne yapacakları kestiremiyorsun adamın.
Üstlerine çök. Neyse. Birkaç round daha çıkarayım bari eğlenceli ya.
Ah kızdım ama.
Oo.
O
Oo.
Saldıran
Oğlum ne vurdun lan?
Bu
Birkaç round daha çıkarayım eğlenceli dedim. Herif ağzıma soktu mermiyi.
Oğlum bu arada ya adamlar arkasını dönmüyor falan filan bilmem ne, bütün saldırı laf ettik. Nasıl böyle oldu?
Oğlum demek ki adamlar önüne bakmayı o kadar artık alışmış ki önündekini vurabiliyor.
<laughs>
Adam oynatmadığı için cross'unu önüne bakarak şey yapabiliyor artık.
Evet evet. <laughs> Evet.
Halledebiliyor yani bir şekilde önündekini.
<laughs>
Adam sadece ileriyi görüyor.
Kanka yani sana bir şey söyleyeyim mi? Manyak eğlenceli video oldu ya. <laughs> Hakikaten manyak.
Evet oğlum ya, çok güzeldi. Keşke bir de kazansaydım anasını satayım.
<laughs>
Herifler vurmaya başladı deli gibi.
Urcan'ım kankam eline koluna sağlık. Vallahi çok teşekkür ederim. İyi ki geldin.
Çok eğlendim lan.
<laughs> Vallahi ben de çok eğlendim. Evet arkadaşlar, Urcan'a bir uzun video daha çekmeyi başardım.
Çok.
Sıra sizde.
Evet. Evet oğlum, çekmiş gibi oluyorum işte aslında.
<laughs> Doğru aslında kameram falan da var. Artık sıra sizde dostlar. Siz darlayın onu. Yayınlarıma gelip de abi Urcan, abi Urcan, abi Urcan, yemin ederim kanka bir süre adımı Urcan zannettim.
Darlamayın lan.
Öyle söyleyeyim sana.
<laughs> Oğlum benim chatim de öyle, sürekli video yok mu diyor, yazıp duruyorlar.
<laughs> Kankam eline koluna sağlık. Geçen de şey yaptım biliyorsun. Ben gelen misafirlerden bir kelime istiyorum. Geçen durdum durdum son roundda sol tıkımın olduğunu hatırladım demiştin.
Ha evet.
Bu sefer de senden bir kelime istiyorum. Yorumlara yazsınlar diye.
Kelime mi cümle mi? Ben kelime demişsin, cümle söylemişim lan hayvan gibi.
Cüm Kanka işte ben kelime demiştim, sen öyle yaptın. Ben de ses etmedim. Herkes de yorumlara yazdı.
Kelime ne olur abi?
<laughs>
<laughs> Kel olsun ne bileyim. Ama onu da şimdi YouTube bulilemekten banlar bütün yorumları falan.
Kelime. Aa öyle bir şey olur mu?
Ne bileyim, çok yazınca yani artık bu adamı aşağılıyorlar mı falan deyip ciddiye alıp belki yorumları kaldırır.
<laughs> O zaman keli keli nasıl şey yapabiliriz, yumuşatabiliriz?
Saçsız.
Saçsız. Aa evet, saçsız, tamam. Evet arkadaşlar, o zaman her zaman söylüyorum, videonun sonuna kadar izleyenler gerçek izleyicilerdir diye. Eyvallah, var olun, sağ olun. Buraya kadar izleyenleriniz varsa yorumlara saçsız yazarsa çok sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Urcan'ım sana da tekrar tekrar çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim asıl. Oğlum ben videoyu izlemeyecek olsam bile bunu biliyorsam şey yaparım.
Hı. Hı.
Baştan direkt sona alıp yazarım.
Ya onu Onu zaten çakallar yapıyor.
Sanki çok iyi izleyiciymişim gibi gözükür.
Fark ediyorum bazılarının onu.
<laughs>
Çünkü videonun yayın yirmi dakika video yayınlanalı üç dakika olmuş. Bakıyorum yoruma yazıyor kanka.
Evet evet. Evet.
<laughs> <laughs> Yapanlar var. Okey arkadaşlar, görüşürüz.
Neyse ne diyeyim. Dert değil.